Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, hava kararmak üzere, biraz hızlı çekmemiz lazım videoyu. Bugün yanımda İsmail kardeşim var. Hoş geldin kardeşim videoya.
Hoş bulduk kardeşim.
Şu an bir yanımızda eski bin Ferrari Tofaş <laughs> karışımı bir aracımız var. Bu aracın bugün tanıtımını çekeceğiz hızlı bir şekilde. Ee, kardeşim aracından biraz bahseder misin bize acaba?
Ee, aracımız doksan beş Doğan S, S iki bin karışımı, <laughs> ateş kırmızı rengi. Özel bir renk yani, normal kırmızıdan farklı bir renk. Ee, motoru kendim, bizzat kendim tek tek pistondan sıfır sekiz yaptırdım. Komple motor, egzantrik falan hepsi yapıldı.
Yani motor komple bir revizyon gördü.
Aynen. Komple baştan yapıldı. Sekman falan atmak değil. Komple baştan sona bütün parçaları değişti. E, motor hacmi olarak gidişi zaten tüpte iki yüzü görüyor. Benzinde denemedim hiç. Yani de, o da illaki zaten deviri, zaten iki yüz ibresi var bunların. E, dış olarak zaten aracı ben kendim yeni baştan topladım. Boyasını, pasta cilası yaklaşık bir on gün sürdü. Altta sıfır Junior konsept lastik var.
<laughs> Bir lastik, lastikleri bir yakından alabilir miyiz acaba?
sıfır, sıfır Junior konsept bulunmaz.
<laughs> Bu abi bir şey taban dişlilerini de gösterir misin acaba?
Bulunmaz Hint kumaşı.
<laughs> Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın yani, bu lastikler iki bin on sekizin lastiği de bu lastikler niye yendi acaba?
Ondan sonra arkadaş
Bir İsmail'e bir sormak lazım.
beş yıldır, yani beş yıldır trafiğe çıkmakta lastikler. Yani beş yılda normal karşılanıyor.
<laughs>
Ondan sonra camlarımız komple benekli cam. Bulunmaz Hint kumaşlarından birisi. Sefa kardeşimin lafı, bulunmaz Hint kumaşı.
A- Aynen öyle. Şu an bu camların takımı on bin liraya yakın bir parası var. Yani şöyle göstereyim de. Bu Kartal'da da var. Şu elimi göster kanka. Şöyle benekli oldu belli oluyor zaten. Pek akşam olduğu için biraz sıkıntı. Aracın içinde bu tutamaçlar falan da var.
İç koltukları sıfır olduğu için beyaz kılıf stresle kapladık.
<laughs>
Yani kir falan, yırtık falan olmadığı için, sigara içildiği için bazen arkadaş ortamı.
Yok oğlum, bu arabada hiç sigara içilmedi. Yalan konuşma.
Yok, duman geldi.
<laughs> Başka
Ondan sonra arabamızda tek soluk stopumuz var. Tek orijinal stopumuz var. Farklı farklı, göz kamaştırmasın.
şu, şu soluk, o taraftaki de normal <laughs> orijinal.
Aynen. Tamponlarımız Tofaş'ın doksan beşte çıkış tarihindeki tamponu. Üzerinde hala duruyor. Ön tampon aynı, orijinal.
Yani orijinal tamponu diyebiliriz.
Orijinal sinyalli tampon, yani sisli tampon.
Araç Trabzon işi olduğu için zaten komple Trabzon işi olarak dizildi. L E D xenonlarımız mesela, çek bir deli mavi xenonları.
Onlar olsun, işte Emre Karlık olsun, Koni Jeans olsun, bu jant lastiği olsun. Aracımın sadece bir kusuru var, o da seksen bir plaka. Ama aslında altmış bir yani. O sekizi altıya çevireceğiz onu, sıkıntı yok.
Yani
Nar çiçeği Doğan S'ler şu an biraz piyasada orijinalini bulmak biraz zor. Aracımızda zaten değişen yok. Komple boya var. İşte birkaç Doğan arabası olduğu için birkaç yerinde de işlemimiz var. Ee, bir gel bir de bu taraftan çekelim arabayı.
garaj arabası zaten.
<laughs>
Zaten arada bir hava almak için dışarı çıkarıyoruz. O da zaten iki metre, en fazla on metreyi aşmayacak şekilde video çekip tekrar garajına koyuyoruz.
Daha demin ama diyorsun ki beş yıldan beri abi lastiklerin üstünde giderek.
Olduğu yerde garajda lastik almış. iki bin yani görüldüğü gibi gösterebiliriz arkadaşlara.
Kanka. O değil, gözüküyor mu kanka?
Namlı
N- namlı?
Namlı altmış dokuz A H dört yüz kırk dört.
<laughs>
Piyasanın yarısı bilir Tofaş'la ilgilenenlerin.
Aynen, o araba bu araba işte. Yani arabanın o kordonları mordonları olsun ok gibi yani.
Gündüz olmadığından dolayı gösteremiyoruz.
Hiçbir... Aynen öyle. Şu an zaten biraz daha hava karardı ama iPhone farkı o iPhone farkı oldu.
Elim kesildi zaten.
<laughs> Bir daha söyle.
Elim kesildi zaten. Yarın çamaşırları makinede asacağım buraya kurusun diye.
<laughs> İsterseniz e, aracın iç kısmına geçip biraz da içinden seyir hali videosunu çekelim. Şimdi öyle devam edelim videoya.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şimdi sürüş videosuna geçelim dedik. Bu arada araçta air süspansiyon var. Tesisat gelecek, şu an tesisatlı bir durumumuz yok. Ama o da gelecek Allah'ın izniyle. İşte aracımızda Air var dedik. Trabzon Air. E, bunu yaptıralım.
Göstersin ha.
Göster. Bunu yaptıralı bir ay oldu mu? Olmadı da.
Daha on gün oldu.
O daha on gün oldu. Air süspansiyonumuz var. Trabzon Air yapımı. Arkada da kompresör, e, hava tankı vesaire var ama arkası biraz dağınık olduğu için <laughs> orayı göstermeyelim dedik.
Tamam bakalım göstermesin ha.
Başka arabanın bu poşetleri var. Bunları nereden almıştın ki?
Orijinal fabrikasyon.
<laughs> Ha doğru, fabrikadan çıkmaydı. Pardon, nereden aldın diye sordum ama özür dilerim.
Koltuklardan söktük, kılıfların üzerine geçirdik tekrardan.
Evet, başka bunun altında bir de beyaz şeyler var.
E, fabrikasyon koltuklarına hiç kirlenmesin diye kılıf geçirdi.
<laughs> Koltukta var mı bir şey?
Koltuk yok kanka, temiz ya. Sigara şey yok.
Sigara yanı, migara yanı.
Bir sırtında yırtık var senin az bir şey.
O dikilir, onda yine sıkıntı yok.
Arabada diyorum ya, sigara kokusu geldi dışarıdan gelmiş. Fabrika bazasından.
Şurada bir kok kokuları var İsmail'in. Aşırı mükemmel kokuyor.
Arkadaşlar.
Bu arabada sıfır nokta sekiz piston olduğu için şimdi öyle bir gidiyor ki bizim Kartal'dan kıyaslayarım. Bizim Kartal hiç hiçbir şey yani yanında.
Bu arabanın motorundan bir tırır ses geliyor. Motor yeni yapıldığı için swap ayarı yapılması lazım arabaya. Onu da yaptırdıktan sonra zaten bir video daha çekeriz. Güne, Hollywood güneşliklerimiz var. Bak orijinal şeylerini mi söktün yoksa?
Aynen.
<laughs>
Orijinal kanka, orijinal derinin alttan çıkan.
Ya çıkmasaydı?
Ya ben arkadaşlar sordum. Normalde parayla arıyordum bunu arkadaşlar. Bulunmaz kumaşı gibi bir şey.
Neydi bu da bulunmaz Hint kumaşı var.
Millet parayla satıyor bunu arkadaşlar. Ben orijinal derinin altta buldum bunları.
<laughs> Acaba benimki de var mı?
Var kanka, hepsinde var. Orijinal ya.
Ha, benimki orijinal mi değil mi bilmiyorum. Arkadaşlar bir de lastikler yeni olduğu için. <laughs>
Arabamızın yanında S iki bin modeli bir tane daha var. Yeni S iki bin.
Lastikler de yeni olduğu için şey yapmak istemiyorum. Hızla hız yapmak istemiyorum şimdi yol tutuşma.
Aynen. Zaten garaja girecek yıpranmadan.
<laughs> Zaten garaj arabası.
Bu kadar hava yeter ona.
Tesisatımız vardı araçta ama şöyle bir tesisatımız vardı.
Evet arkadaşlar. İlerledik, şöyle aldık.
<laughs> Kemik gibi bir vitesimiz var. Tık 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 diye giriyor. Ama İsmail sana bir şey söyleyeyim mi? Esse ha. Ben hiç böyle şey yapmadım.
Şu an araba kanka gitmiyor ya ya.
Açık da değil ha.
Ya açık da değil şu an.
Bir de bunun açık, aynen açık olduğunu düşün bir de.
Gitmiyor şu an. O niye biliyor musun? Birkaç gün sürüp basmıyorum ya.
Tabii kanka.
Şey, aa diyelim bir yüz altmış gör, direkt serileşiyor yine.
İşte abi geniş tabanda en sevmediğim olay abi yollarda atıyor seni yoldan direkt.
Evet. Şurada kanka araç boşluk çekiyor ya.
Çekiyor işte, o çok problemli bir şey. Daha demin dedim az daha vuracağız <laughs> arabaya. Bu benim Kartal'da da mesela geniş taban olduğu için biz şu an mes yani konuşamıyorum.
Şurası da çok büyük. Tabandan mı kanka, yoldan mı?
Kanka tabanın geniş lastik ya, yolda da var problem.
Bir tarafı boşta kalıyor. Aynen.
Şu yolda bu kamyonlar mamyonlar hep sağa kullandığı için arkadaşlar yol çöküyor. Bu da geniş taban lastik olduğu için direkt seni yola, yani yoldan atıyor ya, değişik bir şey oluyor yani, o anlatılmaz, yaşanır. Normal bu alçak torpido. Ben Kartal'daki yüksek torpido mesela bunun farlarını marlarını bu solda bir yer var, oradan açıyorsun.
Torpidomuzda yırtık patlak hiçbir şey yoktu arkadaşlar.
Çatlak var mı?
Yok kanka.
Hiçbir şey ha burada da.
Yok. Orada çok ucunda az bir şey var.
Araba gittiği için daha konuşamıyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi Yusuf? Eski gidiyor ha. Bir de benim Kartal'ın arkası boş olduğu için çok zıplıyor araba. Mesela air'li olduğu için mesela bunda hiç zıplama mıplama da yok yani. Arkadaşlar araba air'li olduğu için rot tutmaması normal yani. Bunu sen ne kadar rot yaptırırsan arabaya yaptır, direksiyon gene böyle olur, gene böyle olur yani.
Ha,
Ama bak düzlendi, gördün?
Allah Allah.
Bak arkadaşlar rot ayarını da yaptırdık yalıncak yolunda. Direksiyon artık dümdüz.
Kanka.
Ha buradan biz sıfır yüz deneyelim mi kanka?
Hı.
Evet arkadaşlar sıfır yüzü deneyeceğiz şimdi. Yolumuz uzun yol. Bakalım kaç saniyede yapacak. Ama tüpte bu arada. Dur. bir, iki, iki, üç.
Kalk dedim ama.
Neyse burada yavaşlayalım. <laughs> Arkadaşlar sıfır yüzü denedik. Ee, o yolda bu arabalan <laughs> sıfır yüz olmuyor kısacası. Ama çok fena bir kalkışı var. Ben kendi arabamla kıyasladığım zaman de sıfır nokta sekiz pistonun verdiği bir güç mü artık, ben pek motordan falan anlamadığım için çok mükemmel yani bir Tofaş arabasına göre. Tabii bunun daha güçlüleri var tabii ki de. Ama ben en maksimum buna bindim şu anlık. O yüzden bu kadar <laughs> abartıyorum. Şimdi zaten geldik bizim evin oraya neredeyse. Videonun da sonuna yaklaşıyoruz. Akşamüstü güzel bir video çekelim dedik. Zaten bu arabayı da böyle öğlelere doğru adam akıllı bir video çektik zaten. Normal Instagram'lık. İsmail'im ve... Dur bir daha bir daha bir daha. Ama daha yapamam soldan. <laughs> İsmail'im ve kardeşi.
Hı, Aşağı mı?
Yok abi buradan lan buradan buradan. Anlıyorum ben burada bir dur da videoyu bir çekeyim. Bir daha da.
Ananı.
İsmail'in ve Sinan'ın da Instagram'ını aşağı koyarım. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. İsmail kırdın mı karla kardeşim?
Karla kırıldı kanka.
Kırılmadı kanka bence ama yine de sen bilirsin.
Bakacağız.
Bir gir bakalım ha buraya. Yavaş gir kanka buraya. Ha doğru bizim kartal bir. Ama orada bir şey yatay ama ne yatay kanka orada?
Orada gama yatıyor.
Ya bakalım kırılmış mı kırılmamış mı? La kanka buna kırılma mı diyorsun sen?
Öyle gözüküyor.
La kanka bu bagalit, bu kırılma değil. Beni ben sandım ortadan ikiye ayrıldım ayrıldı dedim. Bundan yana bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Torbuda böyle sadece şurada bir kronik çatlak var. Haricinde bir şey yok.
Adam öyle gösteriyor bana.
Şöyle içi.
Dedim neyine bakayım arabana?
Şuranın da biraz e, şeyini takacağız da kablolarında bir sıkıntı var. Kablolarını mablolarını hallettikten sonra orayı da halledeceğiz. Özel yapım paspaslar var. Kırmızı renkte. Arka tarafta şöyle şu tutamaçlar. Şöyle. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bugünlük bu kadardı kardeşim. Bir şey diyor musunuz?
Herkese iyi seyirler.
<laughs> Oğlum ikiniz de aynısınız. <laughs> Arkadaşlar hepinize iyi seyirler diliyorum. Beğenip ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.